Merhaba arkadaşlar, MaçAnı Tepki kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün Adana'dayız. Fenerbahçe Samsunspor Türkiye Süper Kupası yarı final ikinci maçındayız. Bakalım Galatasaray'ımızın rakibi kim olacak? İnşallah Samsunspor olur. Samsunspor'a şimdiden başarılar diliyoruz. İnşallah bol gollü, keyifli, hakemin konuşulmadığı bir mücadele olur. Şimdi maça geçiyoruz.
Pası Musaba gitti, çevirdi. Boş pozisyon ve gol!
Ya daha maç başlamadı be.
Kerem Aktürkoğlu. Yeni transfer Musaba'nın goldeki katkısı.
Vay arkadaş. Lan maç başlamadı anasını.
Oosterwolde. Duran.
Ha gol işte.
Kerem'e doğru. Sevdiği toplardan biri Kerem'in.
Ha bak buyur gol işte.
Kerem Aktürkoğlu topla birlikte ceza alanına girdi.
Kapat lan önünü.
Kerem şut denedi.
Neyi bari.
O şut Yunus'a döndü.
Bırakmayın abi şu adamları ya.
Şimdi Zeki Yavru. Cissé. İsmail birlikte hareketlendiler. Taç. Fenerbahçe kullanacak taç atışını. Levent hemen kullandı. Süper Kupa'da ilk finalist Galatasaray olmuştu. Trabzonspor'u saf dışı bırakmıştı. Bakalım finalde Galatasaray'ın rakibi Fenerbahçe mi Samsunspor mu olacak? Yeniden kullanılmasını istedi Ali Şansalan.
Yok, Fener'e şey oynatmak için, Süper Kupa oynatmak için yapıldı bu.
Zeki Yavru kafayla karşıladı.
Aslında ha- gereksiz.
Ose yükseklik kazandırdı topa.
Normalde oynayabileceği bir şey değil.
Kupayı da Galatasaray kazandı, ligi de
Turbo bir kez daha taça gidiyor.
Biz Trabzon'la oynayacaktık tekrar.
direkt vermesi lazım. Yok, direkt verilmesi lazım.
Yok tekrar Trabzon'la oynarız çok.
Zeki Yavru ile kullanıyor Samsunspor taç atışını.
Mahsus yaptılar. Fener'e kupa almak, vermek için.
Ya versinler de rahat etsinler artık.
Bir taç daha. Zeki Yavru yine aldı topu.
Valla Fener'le yapacaksak kupayı almamız lazım. Hiç al.
İşte gereksiz bir maçımız daha oldu işte.
Ose var yakınında, onun önünde Ose, Zeki Yavru.
Daha doğru bir ifadeyle ters köşede.
Hadi lan Samsun, bir hayat belirtisi göster hadi. Hadi Samsun hadi. Bir hayat belirtisi.
yirmi dördüncü dakika köşe vuruşu kullanıldı.
Bir kafa.
Hiç kimseye değmedi top.
Güzel vur lan.
Thomasson!
Hadi be, hadi be.
İki güzel hareket. Thomasson'un şutu, Ederson'un kurtarışı.
Ederson bunu yemez canım.
Çok iyi oturdu Thomasson'un ayağına top.
Hadi bir köşe vuruş daha. Hadi bir köşe vuruş daha.
Samsunspor'un en etkili pozisyonuydu bu.
Hadi bir kafa, bir gol.
Aynı dakikada ikinci köşe vuruşu yine Zeki. Kale sahasına doğru kafa üstten dışarıya.
Korner hakem.
Penaltı yok mu? Fenerbahçe'ye genelde penaltı veriyorlar böyle şeylerde.
Thomasson'un şutu,
Out'a gidiyor.
Avuta gidiyormuş zaten.
Ederson'un kurtarışı. Ekrana yeniden yansırken Mertcan Musaba'ya Fenerbahçe.
Direkten döner diye şey yaptı o.
Cisse açtı ayağından. Jhon Duran kazandı.
John Duran daban girince
Abi bu kadar kötü pas veremezsin ya. Bu kadar kötü olamaz ya.
John Duran daban girince topa vuramadı çırdım.
Karşılayan Yunus. Levent, Kerem hareketlendi.
Ya adamlar kendileri pozisyon hazırladılar ya.
Musaba gidiyor, son anda Borevkovic. Atak devam edecek. İsmail Yüksek.
Var ya, ah ya. Of. Ah yamak. Ah yamak.
Dakika otuz dört, Kerem bıraktı. Asensio ceza sahasına. O top şimdi uzaklaştırıldı. Musaba'da kaldı. Musaba kaptırmadı topu. Musaba. Bakumu'yla mücadelesi. Asensio. Asensio'nun pası. John Duran döndü.
Öf.
Döndü.
John Duran çok tehlikeli bir şut çekti arkadaşlar.
Direkt gole izin vermiyor.
Okan Kocuk çeldi. Üst direkten geri dönüyor top. Dakika otuz dört.
Top yine Fenerbahçe'de.
Fenerbahçe yani ikinciyi kaçırdı.
Hakem tazeleyecek. Sarı lacivertliler. Şimdi Fenerbahçe yükleniyor. Dakika kırk. Yerden ceza alanına Kerem Aktürkoğlu. Kerem şimdi Duran geriye bıraktı. Fenerbahçe gol arıyor. Asensio. Asensio.
Oo, bir direk daha.
İkinci pozisyon. Top dışarı gidiyor Kerem Aktürkoğlu.
Oo, Asensio ceza sahası dışından çok güzel bir şut çekti arkadaşlar.
Bir kez daha direğe takıldı Fenerbahçe.
Üst direkten yine top geri döndü. Kerem de boş kaleye kaçırdı.
Müthiş bir tezahürat sarı lacivertli taraftarlardan.
Dakika kırk.
Fenerbahçe direği geçemiyor.
Fenerbahçe ikiyi arıyor ama bir türlü iki gelmiyor.
otuz üçte Musaba, kırkta Asensio'nun vuruşlarında top direğe takıldı.
Yan direkmiş bu arada arkadaşlar.
İşte Asensio çok klas bir çıkarttı ama direği geçemedi.
Fenerbahçe belli ki Galatasaray'la oynamayı çok istiyor şu anda.
Okan Kocuk kale vuruşunu kullanıyor.
Gerçekten iyi bir ilk yarı çıkartıyorlar.
Mücadelesi. Top oyun alanını terk etti. Korner kararı var. Oosterwolde'nin de işittiği itirazı.
Dövecek, hakemi dövecek bak.
Out bekliyor.
Şimdi avut olmasına avut da bu nasıl bir itiraz ya?
Hani kart sarı hani? Hani sarı?
Bağırıyor, çağırıyor.
Sakinleştirdi.
Kart nerede?
Bu sarı kart.
Köşe vuruşu kullanacak
Kart nerede?
Gösteremez.
Samsunspor.
Gösteremezler. Göstermesi lazım yani.
Zeki Yavru Kerem'in önüne koyuyor topu.
Böyle bir şey olamaz.
Bence gösteremez, uyarır sadece.
Göstermeyecek.
Maçta ellinci dakika.
Gösteririm diyor yani.
Bundan sonra kart gösterin diyor.
Hikaye o.
Ve golü bulmuştu Fenerbahçe. Zeki Yavru topun başında.
Yok doğru avut da.
Out.
Samsunspor oyuncu ceza sahasında.
Ama bu itiraz ne ya?
Ederson arkadaşlarını uyarıyor. Zeki Yavru şimdi korneri kullanacak. Köşe vuruşu kullanıldı.
Bir kafa gol lan.
Ceza alanına gönderdi.
Sayikuba top istemişti. Mert girdi araya o bölgede. Sayikuba topa sahip oldu.
Yürü lan. Düzgün çık.
Samsunspor.
Hadi.
Sayikuba geliyor. Ters taraftan orta bulursa atağa katıldı.
Doğru gör.
Sayikuba vurdu ama kötü vurdu.
Ya ne yaptın be?
Bu arada yerde kalan bir Fenerbahçeli oyuncu var.
Kaç tane boş adam var ya.
Arkadaşlarından özür diliyor Sayikuba.
Ya bırak ya Allah aşkına.
Az önceki atakta yerde kalmıştı ve faul beklemişti.
Oradaki karar o mu yani? Ortadan iki tane adam gidiyor ya.
Arkaya verse daha iyi.
E bir şey yok oradaki.
Mert sen de kap bir şey yok Allah aşkına.
Numara. Ha, el, eli kafasına gelmiş.
Maç sonunda
Ya o o kadar bir şey değil ya.
Şuraya elini tut.
İstanbul stüdyosunda değerlendirecek pozisyonları.
Maçın tartışmalı pozisyonları A Spor.
Faul.
Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Oosterwolde Kerem yeniden. Ortada Duran var. Baskısı Samsunspor oyuncuları karşılık verdi.
Temiz.
Kumu bırakmıştı. Şimdi Soner ceza sahasına doğru Yiğit karşılıyor. Celil İsmail ondan sökemedi. Ama şimdi bir müdahale.
<laughs>
Kerem aldı. Sevdiği toplar. Sol tarafa doğru Duran hareketlendi.
Oradaki oyunu gördün mü? <laughs>
Sağ Musaba var. Kerem arkada Musaba'ya doğru şimdi.
Tonga'ya düştüler, Tonga'ya.
Musaba. Musaba top hala kendisinde. Musaba yaptı ortayı. Gol pozisyonu ve gol!
Ya yemin ederim yok ya.
Offside, offside.
Bir asist daha Musaba'dan.
Samsun yani yemin ediyorum.
Gol Jhon Duran'dan.
<laughs>
Musaba bu kez Jhon Duran'ı gördü. Fenerbahçe farkı ikiye yükseltti Adana'da.
Adam Samsun'dan harbiden nefret ediyormuş.
altmış yedinci dakika.
Yani Musaba iki tane asist yaptı maçta.
Müthiş bir organizasyon. Golü getirdi. Bir kez daha izliyoruz.
Harbiden Samsun'dan nefret ediyormuş ya.
İşte Fenerbahçe'nin ikinci golü.
Adamdan, adam Samsun'dan kurtulmak için dua diyormuş da offside olabilir mi?
Musaba, Jhon Duran'la başlayan atak, Jhon Duran'la son buluyor Fenerbahçe.
Yok, gol. Offside yok.
Sanki bir ince kılcal bir çizik var gibi orada.
Skoru iki sıfır yapıyor.
<clears throat>
Dakika altmış.
Bu kadar saat gol atamayan bir takım bir daha buradan sonra gol atamaz.
Volde. Levent, Kerem Aktürkoğlu bir anda ilgisini kaybetti, topu da kaybetti.
Yok canım, bu haliyle zaten yapamam. Bir tane gol bulursa öp başına koy o kadar.
Şimdi Yunus.
O da bir kaza yani.
Ve kaza golü olursa olur.
Pek gol atacak şey yok yani. Tipi yok Samsun'un.
Bakumu. Sol tarafı kullanıyor Samsunspor. Tüm oyuncular markaj altındaydı ama top en gerideki isme geldi. Sonrasında Mendes.
Samsun topçular diyor bizim ne işimiz var burada tatilde olmamız gerekirken.
Ose. Kerem Aktürkoğlu var karşısında.
Bence de gereksizdi.
Bence öyle diyorlar yani hiç.
Gereksiz zaten.
Döndü Şatka.
Bizim ne işimiz var der gibi oynuyorlar zaten.
Yunus. Sonra topla buluşturdu.
Hayır, Fener'le Trabzon'u oynatacaklardı. Onun galibiyle Galatasaray oynayacaktı.
Ama olacak olan oldu işte.
Bu kadar basit.
Beş kez oynadı Şatka.
Bu saçmalık.
Ose.
Samsun altıncı mıydı? Beşinci mi bitirdi?
Ose Levent'in
üç,
Yani ne gereği var
markajında.
üç,
yani?
Sağ yüksek.
üç, üç yok.
Bakumu top Samsunspor'un
Yok ya, beşinci bitirdi.
üç, üç.
Fenerbahçe'de kalacak. Bakumu sakladı İsmail'in müdahalesi sonrasında Kerem Bakumu faulü yapıyor. Kırmızı kart.
Kırmızı kart.
Yok artık.
Samsunspor on kişi kalıyor. yetmiş sekizinci dakika.
Nasıl kırmızı la bu?
Oyun alanında.
Evet arkadaşlar pozisyonda kırmızı kart haklı.
Galatasaray itiraz ediyor ama ben pozisyona itiraz etmiyordur.
Yani topun üzerinden de kayıyor.
Belki bir önceki pozisyonu bilemiyorum.
Baldırına geliyor tekmesi ve Samsun on kişi kalıyor. Dakika yetmiş sekiz kırmızı kart kararı doğru açık söylemek
Bakumu da oyun alanını terk ediyor.
Krampon bölgesinin üzerine doğrudan bir darbe geldi.
gerekirse. Zaten büyük ihtimalle Fenerbahçe zaten final garantilemişti ikinci golden sonra.
Elbette talihsiz bir pozisyon.
Yani son on on iki dakika pek bir şey değiştiğini zannetmiyoruz.
Belki topa yapsa bu hamleyi ama bir gerçek var.
Artık on kişi de Samsun.
Dizin hemen altına kadar gelen sert bir hamleydi.
Cumartesi günü büyük ihtimalle Galatasaray Fenerbahçe finalini izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir mücadele olacak.
Kerem
Ceza alanında dört Fenerbahçeli var. Şimdi o sayı beşe çıktı. Asensio kullandı. Kafa!
Ya arkadaş bu nasıl gol ya?
üç sıfır. Milan Skriniar kafayı vuran isim. Sonrasında Yiğit Efe top ağlarla buluşuyor.
Asensio'nun ortasında Skriniar kafayı vuruyor.
Skor üç sıfır oluyor.
Çizgide Yiğit Efe tamamlıyor.
Yalnız kaptanın yaptığı centilmenliği görüyor musun?
Ve üç sıfır oluyor.
Topu kaleye gönderen, neredeyse çizgiyi geçiren, bilemiyorum. Ee, Skriniar ama son bir hamlesi vardı Yiğit Efe'nin, bir bakalım.
İşte Asensio böyle kullandı serbest vuruşu.
Sanki bir offside gibi.
Skriniar direkten dönen topu
Evet, direkten yerinde oynadı.
Sanki bir offside var gibi ama bakalım yine.
Ağlarla Yiğit'in golü diye işaret etti.
henüz başlatmadı oyunu.
Bir e, offside incelemesi yapılıyor.
Offside kontrolü var evet şu anda.
Fenerbahçeli futbolcular da o bölgede golü hatırlıyoruz.
Yani Skriniar biraz önde gibi. Yiğit Efe'de bir şey yok da Skriniar önde sanırım.
Fenerbahçe'de de oyuncu değişikliği hazırlıkları var.
Büyük ihtimalle gol iptal olacak gibi gözüküyor.
Süredir sakattı.
Yani ben offside diye gördüm Skriniar'ı arkadaşlar.
İncelemede devam ediyor.
Ve gol offside iptal oluyor arkadaşlar.
Evet, offside. Offside. E, genç Yiğit'in golüne yazık oldu diyelim ama elbette nihayetinde.
Skriniar birazcık önde. Skor tekrar iki sıfır. Evet arkadaşlar, Adana'da Fenerbahçe Samsunspor'u iki sıfır mağlup ediyor ve finalde Galatasaray'ın rakibi oluyor. Samsunspor'un hiçbir varlık gösteremediği, Fenerbahçe'nin hak ederek iki sıfır kazandığını da belirtelim. Hakem hatası neredeyse yoktu. İki maçta da yoktu. Dünkü maçta da yoktu. Bu güzel ve sevindirici bir şey ve umut verici bir şey. İnşallah hiç de olmaz. Hafta sonu Galatasaray Fenerbahçe derbisi izleyeceğiz. İnşallah güzel, bol gollü, keyifli ve Galatasaray'ın kazandığı bir maç olur. Kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.